Selamlar arkadaşlar. Raw tepkideyim. Çok yüzeysel çekeceğim. Asıl her şeyi full. Bugün çok işim var. Akşam saat 8'de Twitch'te beraber izleyeceğiz. Raw'da. Raw haberiniz olsun. Yalnız Randy Orton'u Rhea Ripley'nin kesmiş olması. Daha ne isterim ki şu an? <laughs> Upstage mi? Okey. Abi RKO gelir mi be? Randy'den bir Rhea'ya RKO gelir mi be? Herkese mami böyle, mami şöyle yapar. Bilmem ne. Bil bakalım Rhea. Oo! <laughs> Bil bakalım Rhea ne var biliyor musun? Daddy is back dedi. Ne oldu? Mami mami deyip duruyorsun. <laughs> Daddy geldi. <laughs> Randy. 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 Çok iyi oldu. Muazzam. Bakın ne olacak. Randy geri döndü ya. Çok şey değişti diyor. Doğru. Çok şey değişti, evet. Buradan gittiğimden beri. Who's your daddy? Your daddy. Who's your daddy? Who's your daddy? <laughs> Bakalım ne? Gerçekten evet. Çok şey değişti ben gittiğimden beri. Ama bir şey var ki değişmeyen. Asla değişmeyecek. RKO mu? Ben burada olduğum sürece kimse Randy Orton'a ne yapılması gerektiğini söyleyemez. Rhea niye gülüyorsun ya? <coughs> Arkadan saldırdılar ya. JD McDonagh, Dirty Dom. Yani bir çekseydi ya. Bir RKO çekseydi Rhea'ya be. Birisi kurtaracak mı? Yo, bayağı geliyor. İşte ben de bunu istiyordum işte, anladın mı? Genelde böyle Judgment Day birine saldırıyor ya böyle. O sırada kurtarmaya geliyorlar diyor. Kurtarmasınlar abi. Direkt tokur tokur kendisi güreşsin ya. JD geldi arkadan saldırıyor. Oo, sırtına saldırdı ama. Oğlum adam RKO. Oğlum biz endişelendik, herif RKO yapabilecek mi acaba artık? Ameliyatlı falan dedik. Adam şimdi yaptı. İki tane şey de yaptı. <laughs> RKO'larını mı sayıyoruz oğlum? Dur, bir şey diyecek. Bir şey diyecek, mikrofon aldı eline. Çok uzağa gitme Dom. Bu arenaya gitme. Evet. Adam Pearce'ı bulacağım. Bu ringden çıktıktan sonra Adam Pearce'ı bulacağız. Evet. Senle birebir. Bu arada Randy Orton Judgment Day'e bulaşacak galiba ya. Randy Orton'la Dominic birebir maç mı? WWE Tag Team Turmoil mı? Julius. Ay düşüyordu. Botch oluyordu.
Botch oluyordu bu arada. Ya oldu zaten de. Superplex. Creed Brothers alsın ya. Ama herhalde şey alır. Tag Team Turmoil'e bu. Ama yok abi, buradan alabilirler belki ya. Imperium mantıken Creed'in alması lazım. Face bir tag team lazım. <coughs> Creed is what you need yazmışlar. Brutus Creed. Bunu yaparsa biter. Bitti. Bitti. Brutus Ball. Omuzun üstüne düşüyordu bu arada. Cover, cover dedi. One, two, three. Bitti. Creed Brothers kazandı be. Tag Team Turmoil maçını. Creed Brothers seviyorum ama kemerler alamazlar gibi ya. Korktun mu lan Creed Brothers'tan şey? Finn Balor? Dedi ki Creed Brothers gördünüz mü diyor. Adamlar bayağı real deal ya. Damian Priest başka dünyalarda. Ben sizin yüzünüze bak. Hadi bakalım ne diyeceksiniz söyleyin hadi. War Games'de lider seçtiniz. Okey. Kaybettik. Hadi bir şey söylemeyeceğim mi? Oğlum bir şey söylemeyecek misiniz lan? Oo, Damian Priest'e karşı bir şeyler olacak gibi sanki. Biz aileyiz Judgment. Rhea çok güzel ya. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Tag Team Championship. Onlara odaklanalım diyor. Gerçek mi bu ha? Evet, %100 gerçek. Sen kendini War Games'e lider ilan ettiğin için diyor. Oğlum War Games falan dememiştiniz. Sonradan War Games'e çevirdiniz. Bayağı liderim ben dedi. War Games'e lider ilan falan etmediler. Bayağı ben liderim dedi. Okey. Tamam. Aile. Okey. Sakinleştik. Evet. JD nasıl diyor? Doktorlar bakıyor falan diyor. Biraz zaman alacak. Abi JD de sizin şeyiniz oldu iyice yani. Bütün yükü çekiyor ya. Hadi. Rhea ile Dominic. Bizim nerede olduğumuzu fark... <laughs> R-Truth. Abi R-Truth yine ya. Her şeyi mahvetmiş ya. Batırmış bütün Judgment değil mi? Her yer şeker olmuş. Pudra şeker olmuş her yere ya. Hı. Award winning. İyi, R-Truth'u da özledim ya. Burası bizim club house. Club evimiz ya. Ne yapıyorsun birader burada sen? R-Truth ya. 50 member falan mı? Go. Abi bütün mahvetmiş. Pudra şekeri yapmış bütün koltuğu falan ya.
R-Truth'u ben indiririm mi diyor. Climb up to the barricade. Tırmandı. İki tane irinin maçı. Hadi bakalım Bronson Reed Ivar'ı. Ne yapacaksın? Oo! Oo! Mahvetti. Double count oldular bu arada. Bitti o sırada tabii, ring dışındaydılar. Güvenlikleri falan dövüyor. Bu arada arkadaşlar, Raw'ın hepsini bir kere daha hatırlatıyorum. Saat 8'de akşam Twitch'te beraber izleyeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Bayağı dövüyorlar erkeği hepsini ya. Hem Ivar dövüyor hem Bronson Reed dövüyor bu arada. <clears throat> Hadi bakalım ne olacak. O Ivar ne ara çıktın oraya? Üf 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 üf. İlginç şeyler. Cody'den welcome back. <clears throat> Royal Rumble'a. Ne açıklayacak diyorum ben de. Royal Rumble'da olacağını duyuruyor. <coughs> Kazanamaz abi. WWE Işıklar karardı. Ne oluyor lan? O Nakamura ulan biri geliyor zannettim. Allah kahretmesin ya. Işıklar öyle bir karardı ki. Cody'ye mi? Nakamura Cody'ye sesleniyormuş. You are a brave hero. Now you continue your story. Hikayenin mi devam etmesi? Abi Nakamura Cody Rhodes mu? Beklemiyordum bunu mesela. Bunu gerçekten beklemiyordum. Oreo. Karaoke. Evet. Çinka. Şu an bir şeyler konuşuyor abi. Biz bunu bence şeyde izleyelim. <laughs> Bunu devam etmeyeceğim. Bunu da yayına bırakıyorum. Sanırım birileri daha fazla kemere şans hakkı elde etmeliydi dedi. Drew sana söyle. Ulan değil, ters köşene senin ya. Drew McIntyre diyecek zannettim. Önümüzdeki hafta ben bu kemer için Jey Uso'ya şans vereceğim. <laughs> Yiğit, Yiğit, Yiğit. Seth. Güzel fake attım bu arada. Dur bakalım. Oo, kafa. Seth'e kafa geldi. Drew McIntyre çok sinirlendi şu an. Seth sopayı yiyor. Abi öyle bir fake atarsan yersin tabii yani. <laughs> Ulan Seth.
Artık bu kişisel diyor. Artık bana karşı kişisel. Kişisel misin lan? Jey Uso'yu mu seçiyorsun gerçekten diyor. Oğlum zaten bak, harbiden Jey Uso'yu söylemesi tamamen şey ya, pislik gibi geliyor. Bak şu an öyle hissediyor Drew McIntyre. Drew'u bir şey oluyor ama dur bakalım. Kafası kanadı bu arada. Öyle bir kafa attı ki. <laughs> Me Us. Day one ish just me Us. Day one ish. Koştu koştu koştu. <coughs> Jey Uso bakalım üstün gelebilecek mi Drew'a karşı? Yiğit. Yiğit. Seyirciler bayağı Yiğit. Yiğit. Yiğit kim arkadaşlar? İsmi Yiğit olanlar aşağı yazsın. Beraber double super kick. Geçmiş olsun, bitti. Bay bay. Drew McIntyre'ı püskürttüler. Sami Zayn, Drew McIntyre. Sana son zamanda ne olduğunu bilmiyorum ama. Seth Rollins hazır değilken ona nasıl kafa atarsınız falan. Bana karşı bir şey var. Farkında değil misin ya? Hadi. Senin hangi yollardan geçtiğinin farkındayım. Hayal kırıklıkları. Kendine getirmeye çalışıyor şu an. Roman Reigns Universal. Bak ben de diyor. O aynı yollardan geçtik diyor. Ben de Roman Reigns'e karşı çıktım ama olmadı. <clears throat> Hepsi. <coughs> Kariyerindeki bütün hayal kırıklıklarını ben 10 katını yaşadım diyor Sami Zayn. Sami ile dur bakalım ne olacak ya. Evet. Champion. World Heavyweight Champion mı? Oo, bayağı kemeri istiyor bu arada. Sen iki kere dünya şampiyonu oldun diyor. Görmüyor musun? Her şey var, her şeye sahipsin. Oo, çok şey gibi davranıyorsun. Eyvallah tavsiyelerin okey. Bakalım ne olacak? Kafa falan atacak mı Sami? Gidip Adam Pearce'la konuşmam lazım önümüzdeki haftaki maçım için. Sen ne? Oo, Drew McIntyre, Sami Zayn haftaya. Randy ile Jey Uso yüzleşiyor, bir dakika. Bir dakika. Teşekkür ederim. War Games'te çok teşekkür ederim yaptıklarından dolayı. Bu benim için çok önemli. Evet. Bloodline'dan bahsettiğini duydum. Çok özür diliyorum eski günler için. Cody bana ikinci bir şans verdi. Geçmişimin hatalarımı düzeltiyorum diyor şu an Jey Uso. Geçmiş geçmiştir. Sıkıntı yok, anlıyorum ben diyor Randy. İzliyordum. Son aylarda neler oldu falan hepsini izliyorum. Bu adamların arkasını kollamak güzel bir şey. Herkes sana güveniyor, bu benim için önemli. Endişen. E.
Ben Bloodline'da kesilmemiş hesabım var diyor. Bitmemiş bir hesabım var diyor. Ama sen Bloodline değilsin zaten dedi. Abi hiç güvenmiyorum ya. Yiğit. Hiç güvenmiyorum ya. Bir gün çıkıp Jey Uso. <laughs>